Hello everyone. Yeni bir videoda yine birlikteyiz. Umarım benimle beraber bu faydalı egzersizleri yaparsınız. Yine duvardayız. Yüzümüz duvara dönük. Çok az uzakta ayaklarınız, göğüs ve alnınız duvara değiyor. Alnınızın altına birkaç kat havluyu koyabilirsiniz. Birazcık daha konforlu olabilir. Romboid sıkıştırma ile başlayalım. Alnınızı ve göğsünüzü duvardan ayırmadan kürek kemiklerinizi birbirine doğru yaklaştırıp uzaklaştırıyorsunuz. Her bir egzersiz 8 tane. Duvara paralelsiniz. Biraz da alnınızı eğer havlu koyuyorsanız itebilirsiniz duvarı ve boyun kaslarınız için de oldukça faydalı. Şimdi orada daireler yapın omuzlarınızla. Yine alın ve göğüs oradan ayrılmıyor. Beliniz düz, nötr pozisyonda. 8 daire ve ters yöne. Ve şimdi yukarı uzatarak kollarınızı ve geriye. Bunu yaparken omuzları yukarı doğru kaldırmayın. Kürek kemiklerinizin altında bir kas var. Onu klipslemiş gibi, çıt çıtlamış gibi orada tutuyorsunuz. Sırtı dik, düz tutan kaslar çalışıyor. Kürek kemiğin üzerinde skapulanın arası ve üstündeki kaslar. Yine 8 sayı. Kollar yukarıda. Şimdi yana doğru düz açın. Duvarda tabii yeriniz varsa benim gibi yana kayabilirsiniz. Yine alın ve göğüs ayrılmıyor duvardan. Kalça paralelini, omuz paralelini bozmadan. Ve kollar yanda. Şimdi yine düz kolla kürek kemiklerinin arasına sıkıştırıyorsunuz. Romboid kası yine. Kollar, üst kaslar aktif. Ve 8'den sonra yukarıda şimdi elleri duvara koydunuz. Tek kol yukarı kaldırıp indirin. Yine omuz kilitliyorsunuz burada. Stabile etmek çok önemli. Omurgayı, omuzu. Yine alnınız, göğsünüz ayrılmıyor duvardan. Çok basit gibi görünüyor ama aslında çok da faydalı. Şimdi elleri alnınızın altına koydunuz. Üst omurga rotasyonu. Her bir çevirdiğinizde omurgayı, kalçayı paralel tutarak gövdeyi çeviriyorsunuz yana ve kolu aynı anda açıyorsunuz. Bunda eğer omuz açarken zorlanıyorsanız kolu açmadan da yapabilirsiniz. Ama kalçayı sabitlemeniz, pelvik bölümünü sabitlemeniz önemli. Üst omurga rotasyonu.
Boynunuzu ekstra çevirmeyin. Omurgadan çevirdiğinizde zaten omurganız ister istemez dönüyor. Elinizle döndüğünüzde duvardan ayrılmıyor. Omurga rotasyonları çok çok önemli. Ve şimdi stretch, kolu uzatın, aşağıya doğru bastırın omurgayı kol altından. Şimdi yan kol, omuz egzersizi, single arm side push up. Burada yine omuz kitleme çok önemli. 8 sayı. Omurgayı düz tutun. Ayaklarınız paralel yine. Mesafeyi bir kol boyu kadar ayarlayabilirsiniz. Ne kadar uzak o kadar zor. 8 sayıdan sonra orada bir 8 sayı bekleme yapın. Omuzu iyice aşağıya bastırın. Bel nötrde yine. Şimdi rotasyonlu. Diğer elinizi başınızın arkasına koyun. İç taraftaki ayağı da çaprazlayın. Tek bacakta yapıyor gibi. Zorsa iki ayakta yapabilirsiniz. Ama böyle çok daha rotasyonu derin olabilir. 4 tane rotasyon. Ve şimdi döndünüz. Kalça ayak değiştirmeden iki kol duvarda, omuz hizasında. Dirsek içleri yukarı tavana bakacak şekilde triceps push up rotasyonlu. Yine 8 sayı. Kol altları, triceps kasları, omuz yine kilitli bir şekilde stabil ve orada bekliyorsunuz 8 sayı. Daha da çok bekleyebilirsiniz. Güzel döndük. Ufak bir stretch, kol altları çalıştığı için oradan esnetin sırtla beraber. Şimdi diğer taraf. Yine omuz kol boyu ayarladınız. Biraz uzaklaşın. Önce ayaklar paralel burada. Yine push up, üst omuz kasları. Kilitlediğiniz için kol altındaki kaslar bele kadar da çalışıyor. Kürek kemiği üzerindeki kaslar. 8 sayı bitince orada bekleyin. Sabitliği korumak da önemli. Ve şimdi ayağı öne aldınız, çaprazladınız, rotasyon. Yine omuzu kilitleyerek. Rotasyonu biraz daha zor. Omuzu kilitleyerek yapmak. Bütün kol kasları. Deltoid, triceps. Omurga rotasyonunda biraz da iç obliklerde çalışıyor. Yine ellerinizi paralellediniz triceps için. Duvarı iter gibi omuzlar aşağıda, boyun uzun.
8. sayıda bekleyin. Ve çalıştırdığımız kasları esneterek bu kısacık ama etkili videoyu bitirelim. Videoların devamı için beğenip abone olmayı unutmayın. See you.